Eğer elinde stratejinin verisi yoksa sen bir trader değil kumarbazsın. Dostlar, biraz önce yaptığım girişten de anlayacağınız üzere bugün sizlere day trading'de modelinizle, stratejinizle ilgili veri toplamayı öğreteceğim. Veri toplamanın önemlerinden bahsedeceğim ve stratejinizle ilgili eğer yeteri kadar veriniz yoksa neden day trading'de uzun vadede gelir elde edemeyeceğinizden bahsedeceğim. Hepimiz hazırsak lafı daha fazla uzatmadan haydi gelin videoya geçelim. Şimdi öncelikle veri toplamayı size öğretmeden önce bunun öneminden bahsedeceğim ki birazdan anlatacağım bilgileri yarım yamalak dinlemeyin. Harbiden alıp uygulayın. Birkaç video öncesinde trading günlüğü nasıl oluşturulur bunun hakkında bir video çekmiştim. Eğer bunu izlemediyseniz öncelikle gidip bunu izlemenizi size tavsiye ederim. Şimdi ben veri toplarken burada her işlemimi kaydetmek zorundayım. İşlemimi aldığım yön ve sebebi, işleme girerken kullandıklarım, işlemimin sonucu, PNL'im, cart, curt gibi gibi bunların hepsini kaydetmek zorundayım. Fotoğrafıyla beraber tabii ki de. Sonrasında işlemde geliştirebileceklerim ve hissettiğim duygular bölümü var ya, bunu biz zaten günlük videomuzda en önemli madde olarak belirtmiş ve buraya da eklemiştik. Sizin data toplarken, veri toplarken ki amacınız tamamen işlemden işleme yaptığınız hataları saptayıp o hataları düzeltmek. Yani burada aslında bir nevi stratejimizi iyileştirmeye çalışıyoruz gibi de düşünebilirsiniz olayı. Stratejideki eksikleri bulmaya ya da kendi psikolojimizdeki, kendi içimizdeki hataları bulup bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Data tutmamızın en büyük önemi bu ve data tutmadığınız, sadece TikTok'tan, YouTube'dan, sosyal medyadan alıp uyguladığınız bir model size uzun vadede hiçbir şekilde gelir getirmez. Bunun başlıca sebebi daha demin dediğim, anlattığım gibi modeldeki açıklar kendinizdeki açıklardır. Ha, modeldeki açıkları giderseniz bile kendinizdeki açıkları gidermediğiniz sürece yine para kaybedeceksiniz. Bu da zaten trading'in ana zorluğu. Hem modeliniz mükemmel olmalı hem siz mükemmel olmalısınız. Bu arada burada modeliniz mükemmel olmalı derken kesinlikle %100 win rate ya da %90 win rate tarzı bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece kafanıza yatan ve kuralları bozmadığınız bir model olmalı. Ondan bahsediyorum. Kafa karışıklığı olmasın. Ancak trading'de bu şekilde düzenli gelir elde edebilirsiniz ve bunu başarmanın tek yolu da modelinizle ilgili, kendinizle ilgili veri toplamak. Şimdi veri toplamanın önemini anladıysak kendimizle ve modelimizle ilgili nasıl veri toplayacağımıza geçelim. Şimdi öncelikle model verisini nasıl toplayacağınızı anlatarak başlayacağım. Sonrasında da kendi psikolojinizdeki açıkları nasıl bulacağınızı ve bunların verisini nasıl toplayacağınızı anlatacağım. Öncelikle adım bir çok basit. Bir tane model buluyorsun veya oluşturuyorsun. Ben şahsen oluşturmanız taraftarı pek değilim. Hali hazırda insanların anlattığı, çalıştığı, kanıtlanmış olduğu şeyleri denemenizi ben size şahsen öneririm. Ben kendim bir model oluşturmaya çalışarak gerçekten çok vakit kaybettim. Yani kendim yaklaşık herhalde bir 8-9 tane model oluşturmaya çalıştım. Hiçbirisi çalışmadı. Çünkü hepsi saçma sapan şeylerdi bana kalırsa. En son harbiden böyle kurallı, düzgün, mantıklı bir model oluşturabildim. Sizlere benim gittiğim yoldan gitmenizi pek tavsiye etmiyorum. Bence YouTube'u açın.
Bir tane düzgün mentor bulun. Ya onun mentorluk programını alın ya anlattığı ücretsiz kaynaklardan bilgiler edinerek onun modeline yakın bir şey oluşturun. Bulun, kopyalayın ya da bir iki videomda bahsettiğim üzere genellikle popüler mentorların, şimdi burada isim vermeyeceğim, kursları leakleniyor. O leakleri izleyerek oradaki modelleri kopyalayabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Adamın zaten kendi paralı kursu olduğu için adam orada her şeyi şakır şakır anlatıyor. Hiçbir gizli saklı şey de tutmuyor. Şunu da unutmamakta fayda var. Dipnot olarak geçiyorum. Hiçbir model %100 çalışmaz. Biz buraya %100 bir win rate beklentisiyle değil de biz buraya çoğu zaman çalışan, bizim anladığımız, kafamıza yatan bir model bulma, oluşturma beklentisiyle giriyoruz. İkinci adımımızda ise geçmiş veride modeli gözlemlemek geliyor. Şimdi burada kastettiğim şey kesinlikle ama kesinlikle backtest atmak değil. Daha modelin nasıl çalıştığını, hangi kondisyonlarda çalıştığını bilmiyorken bizim backtest atmamız sadece bizim akıl sağlığımıza zarar. Ne yapacağınızı hızlıca gösteriyorum. Bak şimdi chart'a geldin, tamam mı? Replay moda aldın bunu. Atıyorum ben sadece New York AM Session'da trade ediyorum, tamam mı? Aldım New York'un başına. Düşük zaman dilimine düştüm. New York AM Session bitene kadar chart'ımı oynatıyorum. Bak, New York AM Session bitti, değil mi? Şimdi benim eğer burada modelim neyse, atıyorum Liquidity Sweep artı IFVG, tamam mı? Geldim burada inceliyorum modelimi. Modelim oluşmuş mu, oluşmamış mı, çalışmış mı, çalışmamış mı, çalışmışsa neden, çalışmamışsa neden gibi modelimi inceliyorum. Ama burada herhangi bir gerçekten işlem alma protokolü uygulamıyorum veya geçmiş veride işlem alma protokolü uygulamıyorum. Burada sadece geliyorum, modelimin gereklilikleri neyse onlar meydana geldiğinde modelim nasıl bir tepki vermiş, çalışmış mı, çalışmamış mı, çalıştıysa ben bunu görebildim mi, görebilir miydim tarzında kendime sorular yönelterek modelimi bulmaya çalışıyorum. Ne dedim daha demin? Liquidity Sweep artı Inversion Fair Value Gap olsun. Liquidity alınmış, London'ın low'u alınmış ES'te ve burada 5M bir IFVG oluşmuş. Ben bunu burada gördüm. Kendi kendime diyorum ki ben bu işlemi alır mıydım? Sorguluyorum. Mesela atıyorum modelimde high time frame PDRA delivery olsun, tamam mı? Bu var mı? Varsa tik atıyorum, yoksa çarpı atıyorum. Modelimde SMT olması gerekiyor atıyorum. NQ'da burası alınmış mı alınmamış mı? Bakıyorum. Varsa tik, yoksa çarpı gibi gibi. Modelimi sadece geçmiş veride gözlemliyorum. Bu backtest değildir. Bu sadece modeli öğrenme aşamasıdır. Henüz herhangi bir backtest işlemine girmeden sadece modelimi gözlemliyorum ikinci aşamamda. Bu aşamada herhangi bir günlük tutma işlemi yapmıyoruz. Çünkü dediğim gibi herhangi bir psikoloji veya işlem mantığı işin içine dahil değil. Üçüncü adımdaysa biraz önce yaptığımızı backtest mantığıyla yapıyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Atıyorum bir aylık veri test edeceğiz, tamam mı? Bunu ben 4-5 günde bitirmek istiyorum.
Yeni bir tane günlük oluşturuyorum. Günlük oluşturma videomda kanalımda var. Daha öncesinde çektim. Gidip dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. O bir ay boyunca backtest'te aldığım bütün işlemleri günlüğüme kaydediyorum. Fakat bunu yarım yamalak yapmıyorum. Bakın, backtest'te çoğunuzun yaptığı bir şey var. İşlem kaybettiğinizde chart'ı geriye sarıyorsunuz. Bunu zaten ben fonda almazdım. Bunu ben zaten hesabımda almazdım gibi gibi kendinizi kandırıyorsunuz. Bakın, dost acı söyler. Trading gerçekten disiplin işidir. O disiplini bir kere elden bırakırsanız backtest'in de anlamı kalmaz, fon hesabınızın da anlamı kalmaz, forward test'in de anlamı kalmaz, modelin de anlamı kalmaz. Eğer emeklerinizi çöp etmek istemiyorsanız kayıplarla yüzleşeceksiniz. Trading kaybetme işidir. Trading'de herkes kaybediyor. Trading'de önemli olan şey kayıplarınızı kontrol edebilmek. Önemli olan şey modelinizi harfiyen uygulamak. Kötü olduğunu bildiğiniz setupları almamak. Biliyorum bunları söylemesi kolay ama yapması zor. Fakat bunların hepsi zamanla oturuyor. Hatta bakın, zamandan da ziyade öyle bir aşamaya geliyorsunuz ki artık böyle hesaplarınız patlamış oluyor. Ben de bunu bizzat çok defa yaşadım. Öyle bir aşamaya geliyorsunuz ki artık önünüzde iki opsiyon kalıyor. Birinci opsiyon trading'i bırakmak. İkinci opsiyon da modelinize profitable olduğunu hali hazırda bildiğiniz, güvendiğiniz modelinize harfiyen uymak, kötü işlemleri almamak, sabretmek, ekranın karşısında küçük bir çocuk gibi davranmayı bırakmak oluyor. Bu ikisinin arasında seçim yapmanız gereken bir zaman oluyor. O yüzden burada bahsettiğim backtest atma işlemini tamamen böyle işe kendinizi vererek yapıyorsunuz. Öyle backtest zaten ben bu işlemi almazdım, ben şunu almazdım, ben bunu yapardım da bu işlemi yakalardım da tarzında kendinizi kandırarak yapmıyorsunuz. Tamamen modeli öğrenme amaçlı, modeli kavrama amaçlı ve modeldeki eksikleri gözlemleme amacıyla backtest atıyorsunuz. Trading'de egonuzu bir kenara bırakacaksınız. Yaptığınız her işte iyi olmak, ustalaşmak istediğiniz her işte egonuzu bir kenara bırakarak yapacaksınız ki gerçekten o işe kendinizi vererek, beyninizi kullanarak yapabilin. Ve size ufak bir tavsiye olsun. Backtest atarken bir oturuşta maksimum bir hafta trade edin. Bir oturuşta bir aylık, 2 aylık veri trade eden arkadaşlar görüyorum. Bakın, trading öyle bir şey değil. Ekran başında çok fazla vakit geçirmek sizin tradinginizi baltalıyor. Bunu zamanında 12 saat backtest atmış biri olarak rahat bir şekilde söyleyebilirim. Dördüncü adımda da yine üçüncü adıma benzer bir uygulamamız var. Dördüncü adımda forward test edip günlüğünüze kaydedeceksiniz. Bu da benim hala zaman zaman yaptığım bir şey. Mesela o gün marketten emin olamıyorum, tamam mı? Bakıyorum, Draw on Liquidity'mi adam akıllı belirleyemiyorum veya Draw on Liquidity'mden memnun değilim. Kaliteli bir Draw on Liquidity gibi gelmiyorsa gözüme o gün ben ne yapıyorum? Fon hesaplarımdan çıkış yapıyorum. Bunun da sebebi o anki psikolojiye yenik düşmemek için fon hesaplarımdan çıkış yapıyorum ve sadece tool koyarak kesinlikle işlem açmadan o işlemleri forward test ediyorum. Market kötüyse ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi sizin de burada yapacağınız şey buna benzer.
Modelini yukarıdaki aşamaları uygulayarak buldun, öğrendin ve backtest'te nasıl kullanacağını iyice böyle avucunun içi gibi ezberledin. Sonrasında live market'e geliyorsun ve burada modelini artık uygulamaya başlıyorsun. Bence şahsen forward test etmek backtest etmekten çok daha kolay. Çünkü backtest'te mumlar böyle tak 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 geldiği için ben şahsen backtest atarken affedersiniz salağa bağlıyorum. O yüzden bence forward test etmek backtest etmekten çok daha mantıklı. Birkaç aylık veri topladıktan sonra model eğer iyi sonuçlar veriyorsa alın o modeli, forward test edin. Onun sonuçlarını günlüğünüze kaydedin ve ayrıyeten marketi canlı şekilde izlemek de size çok fazla şey katacaktır. Bunu dememle beraber son adımımıza geçebiliriz. Son adımımızda da artık live markette işlem alıyorsunuz ve günlüğünüze kaydediyorsunuz. Buraya kadar zaten bu verdiğim 4 adımı yaptığınızda modeliniz oluşmuş oluyor. Modelinize aşina olmuş oluyorsunuz ve live markette korkmadan bu modeli uygulayabilecek aşamaya gelmiş oluyorsunuz. Eğer hala live markette işlem alırken korkuyorsanız riskinizi düşürmeyi ve daha garanti setuplar beklemeyi deneyebilirsiniz. Ve unutmayın, veri toplarken her şeyi olduğu gibi şeffaf biçimde yazıyoruz. Neden stop oldum, neden girdim, neden TP'm oradaydı gibi gibi gibi, neden yönümü bu şekilde belirledim, nasıl psikolojik sıkıntılar çektim tarzında her şeyinizi günlüğünüze şeffaf şekilde yazıyorsunuz. Aksi takdirde bu yaptığımız işlemlerin hiçbirisi hiçbir işe yaramaz. Sadece vaktinizi harcadığınızda kalırsınız. Model verisini nasıl topladığımızı öğrendiysek gelin şimdi de psikolojik veriyi nasıl toplayacağımızı öğrenelim. Veri toplamanın psikoloji kısmından da ufakça bahsedip videoyu kapatacağım. Çünkü işin zaten psikoloji verisi toplama kısmında çok ekstrem bir şey yok. Modeldeki kadar bir uğraşımız olmayacak. Yapacağınız şey çok basit. İşleminizi aldınız, işleminiz sonuçlandı veya o gün trade almadıysanız almadım şeklinde kaydettiniz. Nedenini yazdınız. İşleminizin sonucunun yanına o işlemde hissettiğiniz duyguları açıkça ve dürüstçe yazacaksınız. Atıyorum ben bu işlemde stres oldum. Neden? Şu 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 kuralımı bozdum. Setup'ımdan emin olmadığım halde girdim. Bu sebepten ötürü işlemde stres hissettim. PC'nin başından ayrılamadım. İşlemimi izledim. Hatam buydu şeklinde yazacaksınız. Veya stop oldum ama kurallarımı harfiyen takip ettim. Kurallarımı harfiyen takip ettiğim için hiçbir suçluluk duygusu, pişmanlık, üzüntü veya stres hissetmedim. Benim için gayet güzel bir trade'ti diye not edeceksiniz. Bakın bizim veri toplarkenki amacımız iyi yaptığımızda neyi iyi yaptığımızı, neyi doğru yaptığımızı, kötü yaptığımızda da neyi yanlış yaptığımızı bulmak tamamen. O yüzden bu videoda bunlardan da aslında önemli olan tek şey sizin burada kendinize dürüst olmanız. Yani baktığın zaman senin o günlüğünü kimse görmüyor zaten. Orada kendine dürüst olmayacaksın da başka nerede olacaksın? Ve bu tamamıyla senin iyiliğin için. Kendine dürüst olacaksın, hatalarının üzerine gideceksin ki kendini geliştirebilesin. Aynı zamanda iyi yaptığın şeyleri de artıracaksın. Mesela atıyorum setup'ımın şuralarda şu şekilde çalıştığını fark ettim. Bu şekilde işlem almak bana daha rahat geliyor. Atıyorum bu işlemde 3R yerine 1R hedefledim. Neden? 3R hedeflediğimde çok panik oluyordum. Çok strese giriyordum. İşlemin başından ayrılamıyordum.
Bir R hedefledim. İşlemim hızlıca sonuca ulaştı. Ne oldu? RR'ını düşürüp win rate'ini yükseltmiş oldun. Ne oldu? Dolaylı yoldan modelini de etkilemiş oldun. Bu şekilde psikolojinizin üzerinden yaptığınız çıkarımlarla beraber zaman içinde modelinizi de geliştireceksiniz, değiştireceksiniz ve bu işin sonucunda elinizde çalışan bir model ve sağlam bir psikoloji olacak. Bu videoluk bu kadardı dostlar. Size trading'in iki farklı kulvarında da veriyi nasıl toplayacağınızı öğretmek istedim. Bu videoyu dikkatlice izledikten sonra zaten artık veri toplamayla ilgili hiçbir sıkıntı çekmiyor olmanız lazım. Ben de aynı bu şekilde anlattığım gibi veri topluyorum. Ha bir de topladığınız verileri, günlüğünüze kaydettiğiniz şeyleri haftanın sonunda açın, dikkatlice okuyun, notlarınızı çıkarın. Ondan sonra gelişmesi gerekenleri belirleyin. İyi yaptığınız şeyleri de belirleyin. Modelinizi ve kendinizi geliştire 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 gidin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hesaplarımı takip etmeyi, videoya yorum atmayı ve videoyu ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Aklınıza takılan tüm soruları bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.